Recep Konuk ilçe ziyaretlerine devam ediyor. Temayül öncesi Kadınhanı ve Ilgın'da incelemelerde bulunan AK Parti Konya Milletvekili Aday Adayı Recep Konuk, teşkilat üyelerine hedef ve projelerini anlattı. Son yıllarda Türkiye'nin ciddi bir ivme kat ettiğini belirten Konuk, yola hizmet sevdasıyla çıktığını vurguladı.
AK Parti'den aday adaylığını açıklamasının ardından çalışmalara başlayan Recep Konuk, Sarayönü, Kadınhanı ve Ilgın ilçelerini ziyaret etti. Sarayönü'ndeki temaslarının ardından Kadınhanı'na geçen Konuk, AK Parti ilçe teşkilatında partililerle bir araya geldi.
Hayırlıysa Rabbim hep beraber bu başarıyı, bu güzelliği hepimize tattıracaksa, bir başarı olacaksa nasip etsin. Yoksa başaracaklara nasip etsin. Önce size dileğimiz o ya. Kim başaracaksa o nasip etsin.
Kadınhanı'ndaki incelemelerinin ardından Recep Konuk'un bir sonraki durağı Ilgın oldu.
Merhaba arkadaşlar.
İlçe teşkilatından sonra Belediye Başkanı Halil İbrahim Oral'ı ziyaret eden Konuk, Türkiye'nin ciddi bir ivme kat ettiğini vurguladı.
Milletler'de aldığı görev ve sorumluluk, NATO'daki ağırlığı, özellikle bölgeyle olan diyalogları ve Orta Doğu'daki ülkemize olan hayranlık gerçekten son yılların fevkalade büyük emekler sarf edilerek, feragatta bulunarak kazanılmış kazanımlar, son yılların eseri. Hepimize düşen, madem ki Türkiye'de bir rahatlama ortamı var, bir üretim zemini var, bir hoşgörü zemini var. O zaman bu zeminde bulunmak, bu zemine katkı vermek sadece Başbakanımızın değil, hepimizin görevi.
Belediye Başkanı Oral'a da çalışmalarından dolayı teşekkür eden Recep Konuk, Ilgın'ın dünyanın en gözde termal şehri olacağını söyledi.
Sadece Türkiye'den değil, özellikle İskandinav ülkeler başta olmak üzere Kuzey Avrupalıları dahil birçok insanın yakın gelecekte akın edeceği bir yer olarak da Ilgın düşünülmeli ve görülmelidir.
Evet, gözlerin